Merhaba, ben İstinye Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Diyaliz Programı Program Başkanı, Öğretim Görevlisi Ebru Nur Ay. Hızla gelişen tıbbi teknoloji sebebiyle diyaliz teknikerine olan ihtiyaç da her geçen gün artarak devam etmektedir. Bu programı seçecek olanlar güçlü akademik kadroyla birlikte üniversitemiz bünyesinde bulunan yüksek teknolojik altyapıya sahip diyaliz laboratuvarlarında gerek teorik gerekse uygulama dersi yapma imkanı bulacak. Uygulama yapma imkanı bulduklarında sahaya yüksek bilgi ve donanımlı bir şekilde çıkacaklardır. Diyaliz programının amacı diyaliz tedavisi gerektiren hastalıklarda, diyaliz cihazlarının bakımında, takip ve tedavisinde, diyaliz işlemlerinin sonlandırılmasında, diyaliz ünitelerinde çalışacak sağlık teknikeri yetiştirmektir. Bu program kapsamında öğrencilerimiz temel tıp bilimleri dersleri olan anatomi, fizyoloji, biyokimya gibi dersleri teorik olarak, temel meslek dersleri olan diyaliz alan derslerini ise gerek teorik gerekse uygulamalı olarak alırlar. Üniversitemiz tüm eğitim süreçlerinde öğrenci odaklı eğitimi benimsemektedir. Dikey geçiş sınavı sonucuna göre öğrencilerimiz hemşirelik ve sağlık hizmetleri gibi lisans bölümlerini tercih ederek kariyer yolculuklarına devam edebilirler. Diyaliz teknikeri olduklarında mesleğini benimseyerek ve severek yapabilecek öğrencilerimizi üniversitemize bekliyoruz.